Güneşi görmek için uzamış da uzamış, uzamış da uzamış. Şuna bakın. Birbirlerinin üzerine zarar vermemesi lazım. Azaltacağız dalları. Bir daha görüşeceğiz. İkinci bahar geçtiğinde bir daha görüşeceğiz. Bunlar arkadaşlar memecik cinsi. Gemlik, trilye tarzında bir ağaç değil. Dünyadaki en önce çıkan zeytin bunlar. Ata zeytinlerimiz. Herkese selamünaleyküm. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, Dakkın'ın arkadaşlar teleskopik budama testeresi vardı ya. Bunun incelemesini yapmıştık. Orada demiştim ki ben bir bataryayla dedim. Şu kendi bataryası dört amperlik Dakkın'ın kendi lityum iyon bataryası arkadaşlar. Bununla kaç saat çalışacağız? E, bugün arkadaşlar gençleştirme budaması yapacağız zeytinde. Bu bölgesi e, verimden biraz düştü. Bu ne verim budamasına benzer arkadaşlar ne de şekil budamasına benzer. Bu apayrı bir sistem, apayrı bir yöntem. Bunda biz kartları bir düşüreceğiz. Ağacın e, toprağından, kökünden çekebildiği vitamini e, o belli dallara aktaracağız. Bu sefer de e, ağacın verimi artacak. Ağacın yükünü almış olacağız. İnce budaması değil ama bu. Hem yaptığım tarımı seviyorum. İncir yetiştiriyoruz, zeytinyağı, zeytin yetiştiriyoruz, zeytinyağı yetiştiriyoruz. Yapıyoruz, üretiyoruz. Hem de teknolojiyi seviyorum arkadaşlar. E, yani tarımla teknolojiyi birbirinin içine böyle e, karma yapmayı çok seviyorum. Çünkü ben şimdi buraya bir budama, budamacı getirsem işçi maliyetleri çok yüksek. Onu bir yere bıraktık. Ha, işçi maliyetleri çok yüksek olduğunu bir yere bıraktık. Ama biz burayı zamanında bir e, budamacı bulamayacağız arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Ben şu anda buraya bir budamacı arkadaş getirsem, en az iki üç tane arkadaş getirsem, elini desterelerle kessek bunu. Böyle bir teknoloji kullanmasak ne olur? E, en az bir buçuk ay beklemem lazım. Çünkü sıralıyorlar. Böyle iyi, iyi budama yapan arkadaşlar sıralıyorlar. Onlar bir ay, bir buçuk ay sonra senin yere anca gelebiliyor. Ya da geçen seneden sıra alman gerekiyor. Geçen seneden e, bu arkadaş telefonla arayıp sıra alman gerekiyor. Anca öyle. Yani bu işler biraz artık zorlaştı. Onun için teknolojiyle tarımı karma yapacağız. Başka türlü çaremiz yok. Hadi bakalım. Şimdi bu ağacı, bu ağaçtan başlayacağız. Biraz ağaçlarla ne olduğunu şaşıracaklar. dokuzu kırk yedi geçiyor. dokuz elli geçsin. Hadi. Hadi dokuz elli geçsin. dokuz elli geçe başladık diyelim. Gel sen şöyle, hem senin üstüne yıkılmasın. Burada e, şu büyük dalı alacağız. Şu büyük kocaman alacağız. Çünkü ağacın başından bir ağacın başı daha. Düşünsenize bu kök neyini besleyecek bunun? Bunu alacağız. Yanında bir tane taze dalımız var. Gel bak Sami, gel buraya doğru. Şuradan gel onu gösterelim. Şu taze dalımız var arkadaşlar. Bu taze dalını yukarısına bakın. Ne olmuş bu dal? Şu dalla beraber güneşi görmek için uzamış da uzamış, uzamış da uzamış. Şuna bakın. Bundan yarış yapmaya, yap, yarış yapıyor yani bundan. Çünkü güneşi görmesi lazım. Güneş gıdasını alabilmesi lazım. Öbür gibi böyle iştahlı olmayacak. Onun için e, biz ne yapacağız? Bu ağacı bu kart daldan kurtaracağız. Bu taze dalı ve e, daha böyle daha sonra anlatacağım şimdi e, şey yapmaya başlayacaklar. Artık yüksel yukarı doğru yukarı doğru yarışı bırakıp genişlemeye başlayacaklar. Şemsiye gibi açmaya başlayacaklar. Hadi bakalım.
Alttan bir parça alıyorum ki e, kırılınca böyle yara yapmasın, aşağı doğru yarılıp gitmesin. Hop. Şimdi bugünkü budamamız, dedim ya sana kart dalı gezeceğiz arkadaşlar. Öyle bir ince budalama, iş, iş budaması yapmayacağız. Mesela şu dalın şu altlarını falan, şu içlerini, altlarını, bunun bazı yerler mesela şu şura araya giden dalı almam lazım. Hatta alıvereyim bakın. Bazı ince budaması yapmamız lazım ama onu sonra yapacağız. Şu altta çekme yeriyle de çekebiliriz. Şunu da şöyle alıverelim. Ondan sonra şu ara ara şunları alıvereyim. Sonra sonra iç, ince budaması yapacağız. Ben hemen sizin için şöyle şunları alıvereyim. Kart, bizim amacımız bugün kart budaması. Şu dalı da alacağız buradan. Gel, gel Sami. Göster oğlum şunu. Bakın bu dalı buradan almak istiyorum. Şuradan. Bu tarafa giden e, kart bir dal. Şuraya giden taze bir dalı var. Dibinden de alabilirim aslında da. Bu dalı buradan almak istiyorum. Tamam. Evet. Çekil oğlum. Gel. Bu ağacımız bitti. Kart budamasını yaptık bunun. Şimdi buradan da kart budama yapacağız. Anlata anlata yapmak istiyorum sizinle beraber. Yani gençleştirme yapıyoruz. Onu söyleyeyim tekrar tekrar. Ee, ince budama değil. İnce budamayı ayrı yapacağız. Önce bakın burada da aynı işlem. Bak oradaki işlemin aynısı burada da olmuş bak. Şu taze dal. Tamam mı? Şu taze dal. Yarış ta yukarı doğru gitmiş. Şu kart üstte kalmış. Bu taze dal da güneşi görmek için gidebildiği kadar uzun gitmiş. Uzun gittiğinde arkadaşlar su ağacın su vitamin yürümesi ta yukarı doğru ulaştıramıyor. Geç ulaştırıyor. Onun için e, yukarıya gittikçe ağaçlar ne kadar yüksek olursa o kadar verimden düşüyor ağaçlar. Bu ağacı da yine kurtaracağız. Rahatlatacağız. Az geri çekil oğlum. Bayağı toz var ya ama mecburen buradan yapacağım. Hop. Gel Sami. Bak ne oldu bu ağaç? Şu ağacı görüyor musunuz? Bu ağaç rahatladı. Şu dalı görüyor musunuz? Bu dal rahatladı arkadaşlar. Buna da yine ince budama şu anda yapmayacağım ama hemen bir iki alıverem görün diye. Bir de bir iki alıverem. Ben de içim rahatlasın. Şimdi bu dal artık e, şimdi bunun bu tarafını da alacağım. Şu, şu dal kartı da komple alacağım. E, ne olacak? Burası biraz kötü, <laughs> ufak kalacak ama e, bu ağaç artık yukarı yukarı gitmeyi, şu dal yukarı yukarı çıkmayı bırakacak. Daha genişlemeye başlayacak artık. Çünkü yukarı doğru gitmeyi hiçbir dal istemez. Hiçbir ağaç istemez. Hadi bakalım bunu alalım buradan.
Şu sol taraflı yapalım. Evet. Şimdi e, bu işlem bittikten sonra ince budamaya başlayacağım. Şekillendirme yapacağım bunlara. Şu dalları alacağım. Değişik değişik yönlere vereceğim. E, bu şekilde buraya şekillendirme yapacağım. E, bu, bu şekilde arttırabiliriz anca biz verimini. Gel oğlum. Bu, bu ağacı alalım. Bunu da yine alttan alıyoruz. Bu alttan almayı ihmal, ihmal etmeyin. Kırılacak dallar çünkü buraya doğru aşağı yarıldıkça ne kadar yaramız büyük olursa o kadar da e, ağacın iyileşmesi geç sürer. Hoppa. İşte bu kadar. Şimdi bir e, yukarı giden bu dallarımız genç arkadaşlar. Genç ama bir tane dalını üstten alacağım. En uzağını uzatalım şunu. Şu dalı buradan alacağım. Çok yukarı gitmesini de istemiyorum artık dalı. Bu yerden makineyle birleşme yapmamızı istiyorum. Yerden makineyle çırpalım. Bu küçük olan dallardan arkadaşlar, şu küçük dallardan bu taraftan bırakacağım. Bu daha da sonra bunlar uzayacak. Şunlar buradan filizler atacak. Devamlı filizler gelecek güneşi gördüğü için. Daha sonra ben bunların bu tarafa şekillendirdiğimde, kuvvetlendiğinde aşağı yukarı iki üç yıl sonra burası kuvvetlendiğinde arka tarafındaki dalları da almaya başlayacağım. Bunu arkaları da alacağım. Bunu gemgeç, her tarafını gemgeç edeceğiz. Yani istedi, ister istemez mesela e, tam istediğim e, gençlikte, tazelikte değil. Sürgünde değil şunlar. Mesela şunu altına alıvereyim. Şu altları alacağız. Şu altları altları böyle ince budamasını gezeceğiz. Şu anda bu sadece kaba budama oldu. Mesela şu alttaki dalı almamız lazım. Şunu baksa. Şu alttakileri almamız lazım. Şu alttakileri almamız lazım. Şu hatta daha devam edeceğiz almaya bak mesela. Şu altları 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 böyle kuruları kuruları gezmemiz lazım. Üstten almıyoruz. Mesela üst tarafından dalın almıyoruz. Alttan alttan kurulardan kurulardan alıyoruz ki alttaki kuruları aldığımızda sürgünler üstten e, güneş gördüğü için en faydalı olan, en güzel olan yer üstte. E, üsttekiler böyle yayılacak alta doğru, alta doğru böyle inecekler. Alttaki şu kuruları, şu kuru, şu kuru, şu kuru altları temizleyeceğiz. Ve tazecik şekilde üstten böyle aşağı doğru sallanacak. Hem çok güzel olacak hem verim güneş görmüş olacak. Alttan temizliyoruz. Üstten almıyoruz. Mesela şu dalı yaparsam ben şu dalı şuradan alır. Bu dalı buradan çıkartırsam en büyük hata yapmış olurum. Ama altını temizlersem, şu altları kuruları temizlersem ağaca da en iyisini yapmış olurum. Ama yalnız bu ağaç gidecek. Şunu alalım. Kısaltalım. Sen bu dalı alalım buradan. Çekil oğlum. Bu ağaç çok yüksekmiş. Çok yükselmiş. Şunu alalım.
Evet. Şimdi ikinci olarak e, bizim almamız gereken üstteki şu dalı almak istiyorum. Şu büyük evranı almak istiyorum. Ama diğerlerinin üzerine de gitmemesi lazım bunun. Bunu yine uzatacağız. Uzatacağız. Şuradan başlayacağız. Şu ondan sonra birbirlerinin üzerine zarar vermemesi lazım. Azaltacağız dalları. Maksat şu dalları bu bunu dibinden alacağız. Bu kalın olanı e, ve diğerlerinin üzerine düşmemesi lazım. Düşerse de pek zararlı olmaması lazım. Hoppa. Bayağı bir azaldı da. Bunu da buradan üstten bir yerden almamız lazım ki. Kırma bir yeri. Kırma. Şuradan. Hoppa. Hadi bakalım git. Gitmiyor musun? Bir daha yapalım. Hoppa. Hadi bakalım git. Hoppa gitti. Şunu da aşağıya bastıralım. Hop, o da gitti. Tamam, kaldık başa başa.
Şu bak şu.
Hangisi o?
Bak şu dal kaldı. Yere düşmedi.
Bu değil mi?
O değil o değil şu önünde.
Ha, şu mu? Evet. O dal da gitti. Tamam, şimdi kaldık seninle baş başa. Hadi bakalım. Şunu alttan parçalayalım yine. Parça parçalamaya da gerek yok. Evet, bundan kurtulduk. Şimdi ne yapacağız? Şu dalın altını almak istiyorum. Evet. Şimdi bu dalı, bu ağacı böyle bırakacağız. Ne yapacağız? Ee, bu şu dalları alacağım mesela bak. Ben buna ince budamaya geldiğim zaman şunları alacağım. Aşağı alçak dalları alacağım. Tamam mı? Bunlar zayıf olsun varsın. Kuvvetlenir bunlar. Bunlardan belli bir yönlerde bırakacağım. Şu aradakini de alacağım mesela. Şu alttakini.
Şu alttakini alacağım. Bunları da alacağım. Bunlar buradan, e, bu dallardan buradan şekil vereceğim bu tarafa doğru kuvvetlensin diye. iki üç yıl sonra bunlar çok güzel olacaklar. E, bu dal idare eder. Buradan makineyle iyi kötü yapılır. E, aslında yüksek. Yüksek olmasa yüksek. Hatta bunu da şuradan alabilirim. Şöyle. Heh, şimdi daha güzel oldu. Çünkü e, burayı güneş çok da görmesi iyi değil. Mesela güneşi çok da görmek iyi olmuyor. Her tarafta filiz patlıyor. Biz burayı amacımız ne biliyor musun? Şemsiye şekli yapmamız lazım. Şimdi burada her tarafta filiz patlayacak. Bu biz bu filizleri e, biz bu filizleri hep temizlememiz gerekecek. Ya bir defa, yani senede bir defa, ya senede iki, ikinci senede yani iki defa falan yapsak yeterli olur. Ondan sonra zaten kapatır. Kapatınca da bu işlerde filizler fazla çıkmazlar. Yandaki dışarıdaki güneş gören dallara yüklenir. Ağacı sürgünü, kuvveti. E, şimdi yük, yüksen de aldık. Şimdi bu dalı da almamıza gerek yok. Şu aradaki bu dal dibinden çok burada şu olmuş bakın. Görebiliyor musun Sami? Burada bu kuruma yapmış. Bu dal olsa da yeri çok, aslında yeri kötü değil. Ama olsa da yine faydası olmaz bunun. Dibinden kuruma yapmış. Görebiliyorsun, buradan kuruma yapmış. Bunun ömrü çok iyi olmaz. Ve kuvvetini de yukarıya doğru çok rahat aktaramaz. Şimdi buna ince budama yapacağız ama şu bugün değil. Artık buna bir ince budama yapılacak ve iş bitecek bunun. Hadi gel bakalım Sami. Başka nelerimiz var? Ya burada bayağı bir güneş görme alanı bile, mesela şu aralarda güneş bile görmüyor burada doğru dürüst. Burayı kuvvetli bir böyle gençleştirme yapmamız gerekiyordu zaten bu yere. Evet Sami gel oğlum buraya. Gel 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 gel. Şimdi buradan bir tane daha alıyoruz. Şöyle alalım. Şöyle. Evet. Ben öbür taraftan biraz daha alıvereyim. Biraz kalın geldi bunun parası. Yetmedi. Hoppa. Tamam. Çekil oğlum. Bunu da alalım buradan. Acımak yok. Acırsak ağaç da bize. Biz acırsak ağaç bize acımaz. Hadi bakalım. Çok çünkü çok kalın bunun beli.
Hoppa, işte bu kadar ya. Şu ağaca bak ya. Nasıl oldu Sami? Güzel mi? Şimdi bunun ne yapacağız? Bu ara mesela bir, iki, üç, dört. Çok sıkışık. Çok sıkışık. Biz bu aradan en az bir tanesine veda etmemiz lazım. Başka çaremiz yok. Ne yapacağız? Ee, şunu daha ortalı duruyor. Bu kenarda, bu kenarda. Şu ağacı almamız gerekecek bence. Evet. Tamam mıyız? Şundan da bir tane alıyoruz. Şunu çekiyoruz böyle. Bu ağaç, ağaç alçak tarzında olduğundan bunu altlarından da gezebiliriz. Mesela e, şuradan size göstermek için yapıyorum. Testereyle yapmamız lazım. Şu alttan aldık, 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 aldık. Bakın aldık, hiç korkmayın. Şunu alttan aldık, şunu alttan aldık. Tabi bunlar testere yapacağız. Ben koparıyorum göstermek için. Şimdi bunu alta giden bir dal var. Bunu buradan alacağız. Şimdi buradan da yine alta giden şu dal var. Şu, şu küçükler var. Bunlar buradan alacağız. Şunu şuradan alacağız. Bu ince işçilik ama adı üstünde çok uğraştıracak ama çok güzel olur. Şu aşağı giden dal, şu aşağı giden dalı buradan alacağız. Korkmayın. Ne oldu diye. Şunu da şuradan alacağız. Şimdi bu dal, şimdi sizi görünce çok kötü durdu değil mi? Ama bu dalı yani bir sezon, yani bir sezon dediğim benim bir bahar. Bir bahar sürgün zamanı geçtiğinde bir daha görüşeceğiz. İkinci bahar geçtiğinde bir daha görüşeceğiz. Korkmayın. Bu ağacı ince budaması yapılacak. Bunun kartı bitti. Şu yerdeki ağaçlara bakın ya. Bu ağaç şu gövdeyle bunun kökü e, şey meyvesine mi beslesin, meyvesine mi vitamin versin? Şu yerde kocamanlara mı? Bakın sağ. Şu yerde kocaman düşen sanki bir ağaç gibi. Şuna bakın, sanki bir ağaç gibi. Bunlar arkadaşlar memecik cinsi. Söyleyeyim. E, gemlik, trilye tarzında bir ağaç değil. Bunlar ata ağacı, çok ata ağaçlarından. Çok eski ağaçları, çok değerli ağaçlar bunlar arkadaşlar. Türkiye'nin, bu dünyanın ilk zeytin çeşitleri bunlar memecik cinsi arkadaşlar. Bu dünyadaki ilk bulunan bizim Akdeniz havzasında. Bunların yağı çok yumuşak olur ve polifenol değeri çok yüksek yağlardan birisidir. En yüksek değil ama en yüksek yağlardan birisidir. Memecik cinsi zeytinler arkadaşlar. Bunlar ata zeytinlerimiz çok değerli. Bu ağaç bile en azından yüz yıldan fazladır bu ağaç. Yani yüz yaşından fazladır bu ağaç. E, zeytinyağlarında da ağacın yaşı büyüdükçe içindeki kalite oranları daha da büyüyor. Yani <laughs> insanlar gibi yaşlandıkça verim düşmüyor. Tam tersi yaşlandıkça verim artıyor zeytin ağaçlarında. Devam edelim. Bundan da alacağız. Şu alttaki alçağı alacağım önce. Şunu alalım şimdi. Şunu alalım.
Şöyle bir şey işlem yapacağız bunda. Burada taze dallarımız var. Tamam mı? Bunun her tarafını almak istemiyorum. Aslında almak lazım. Bu ağacı almak lazım. Şu ağacı almak lazım. Dalı almak lazım. Bu dalı almak lazım. Bu dalı alacağız. Bu, bu bölgeye güneş görmesini sağlayacağız. Bunları da alabilirdim ama e, bunları daha sonra bırakacağım. Bilinçli olarak bırakacağım. Evet. Kırdı. Kırsın varsın. Hafiften bir şeyim kızdı. Kırdı. Şimdi buna bir şekillendirme vereceğim. Buradan filiz açacak. Buradan bu tarafa vereceğim. Burayı tazeleştireceğiz. Bu bölgeyi dolduracağız. Doldurduktan sonra sırayla bir bir, bu iki. He, aynı anda da bunları düşüreceğiz. Ve artık burası iş bitecek. Şu ağaçta alttaki dal var mesela. Şu alttaki dal olduğu için e, ve bu da buradan da kötü durduğu için, yine buradan kötü olduğu için ben bunu yine komple buradan keseceğim. Bunu da keseceğim. Bunu da keseceğim. Öbür dalı da keseceğim. Bunu, çünkü bu da eski bayağı bir dipleri belleri kuruduğu için, görüyor musun? Bundan bir hayır gelmez. Yani bu ağaç boşuna, bu dal. Ondan bir hayır gelmez. Bu tarafı tazeleştireceğiz önce, sonra diğer tarafı tazeleştireceğiz. Gel bakalım. Bir ağacı geldik ama evren gibi bir ağacı geldik. En az yüz elli iki yüz yaşında var bu ağaç. Evren gibi bir ağaca geldik. Bakalım bu ağacı ne yapacağız şimdi? Bu ağaç yarışmış. Ne yapsak bu ağaca? Yine e, istediğimizi hemen şu an için elde edemeyeceğiz. Çok sık e, yarışmış birbiriyle. Çok uzun olmuş. Şu ağacın başında görünüyor mu kameradan bilmiyorum ama çıkıyorsun başından başından bir de makineyi tam açacaksın ki en üsttekinin tepesine varamıyorsun. Hatta orada zeytin bırakmışız bak. Bu sene zeytin vardı bu ağaçta. Zeytin bırakmışız. Şimdi ne yapacağız? Acımayacağız. Acımayacağız. Çünkü o bize acımıyor. Biz ona acımazsak o da bize acımıyor. Şimdi biz ona acırsak o bize acımıyor. Ee, şöyle yapalım. Önce şu ağaçtan başlayalım. Şu, kır, şu dal kırılmış. Şunu alalım önce. Şu dal önce almış. Hop. Bir. Çekil oğlum. İki. Şunu şuradan kurtaralım. Hoppa. Tamam. İki. Üç. Baştır adam olmayacak. Şimdi diğer ağacın üstüne yıkılacak. Onun için ne yapmalı? Daha az zarardan yıkılması için şunu en uzata uzatalım. Zarar alabildiği kadar az olsun.
Arkadaşlar beni görebiliyor musunuz buradan? Bu ağaç ne olur böyle? Bu ağaç ne olur? Bu ağaç hiçbir şey olmaz. Bu ağaç hiçbir şey olmaz. Bir faydası olmaz bu ağacın. Çünkü ağaç, ağacın başında en az iki tane, üç tane daha ağaç besliyormuşmuş. Bu ağaç ne oldu? <laughs> Bu ağaç bayağı bir kötü oldu görünüş olarak. Ama biz bu ağacı fazla değil, bahar ayında bir göreceğiz. Seneye bahar ayında bir daha göreceğiz. Üçüncü baharda tanıyamayacağız. Bu sert budama böyle. Şekil budaması ise birinci baharda hemen faydasını göstermeye başlar. Şekil budamaları, verim budamaları birinci baharda hemen fark edersiniz. İkinci baharda artık fark etmezsiniz bile kesildiğini. Şimdi bu ağacı da alıyoruz. Öf toz. Hop. Sami ne yaptık? <laughs> Şimdi bir tane daha, daha bitmedi. Daha bitmedi Sami. Daha bitmedi. Gel bu dalı da göster. Bu ağaç ne oldu böyle? Çünkü bu ağacın arkadaşlar şöyle, şöyle söyleyeyim. Az kesersen ne kadar çok dal, ağacın başında dal olursa o kadar verim artıyor diye kesinlikle düşünmeyin. Kesinlikle düşünmeyin. Kesin. Korkmayın. Tam tersi oluyor çünkü. Hoppa. Tamamdır artık. Bu ağacın gençleştirme budaması bitmiştir. Bu ağacı bir tane gençleştirme budaması yapılmayacak. Hiç derken uzun zaman yapılmayacak. Göster oğlum. Şuradan güneşi arkana al. Bu ağacın durumunu göster. Bu ağaca fazla bir müdahale daha yapmayacağız. Hemen bir iki hemen pürçekleri var. Bir iki şöyle şu pürçekleri falan alıvereceğiz. Temizleyivereceğiz. Arkadaşlar şu da şunu da alalım. Şu da çok böyle kart yani. Belli de böyle yaşlanmış, belli de şey olmuş. Bunu da gençleştirelim. Tamamdır. Süper. Böyle olduğuna bakmayın. Fazla sürmez. Şimdi bu ağacın bütün gücü, bütün gücü şu yerdeki dallara bak, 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 bak Sami. Her taraflar böyle evren gibi dal oldu. Geçilmiyor daldan, şeyden, ağaçtan. Bunlara bakacağına, bunların bak hepsine, bunların yaprak açmış değil mi? Şundan yaprak açmış, ondan yaprak açmış. Bu yaprakların sayısı varsa binlerce yaprak var değil mi başında? O binlerce yaprağa vereceği gücü, ağacın verimine vereceği gücü bu sayılı olanlara verecek. Ne olacak? Sürgünü mesela şuysa, sürgünü buysa, sürgünü böyle olacak. Böyle olacak. Sürgün böyle olacak. Bu kadar uzun sürecek ve komple de sürecek. Ve e, zeytini de iri olacak ve zeytini de güzel tutacak, basacak. Bütün ağacın potasyum, fosforunu hepsini e, rahatlıkla ağacın e, çiçeklenmesine verebilecekler, iç, meyve iç kalitesini verebilecek. Ağaç her türlü rahatladı. Kesinlikle onu söyleyebilirim.
Arkadaşlar durmaya başladı. Bak kırmızı yanıp sönmeye başladı. Gördünüz mü? Şimdi yine yeşil yandı. Yani batarya zayıf demek istiyor. dokuzu elli geçe başladık arkadaşlar. Saat şimdi e, dokuz elli, on elli, on bir elli. on bir ellide saat. Tam iki saat bir bataryayla çalışmış olduk. Bu bataryayla arkadaşlar tam iki saat <laughs> tutamıyorum elimde. Tam iki saat çalışmış olduk. E, yani üç tane batarya var. iki, dört, altı saat çalışabileceğiz ama nasıl söyleyeyim, bu yoğun yani. Yoğun çalışma bu. Bundan daha ağır bir iş var mı bilmiyorum. Şu ağacın beline bak. Şu ağacın şu şurasına bakın. Büyüklüğüne. Yani bundan daha yoğun bir iş var mı bilmiyorum. Ne kadar şey vardı Sami? Gel bu ağaç yıkılabilir. Buradan geçelim. Buraları komple açtık. Şu koca ağaçtan, bu ağaçtan, bu ağaç. Sayalım şöyle kafadan bir sayı verin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hele hele o şu adam çok ağaç çok uğraştı. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yani yirmi dört, yirmi beş falan ağaç yaptık. Ama hepsi de ama hepsi de dev gibi dev gibi. Yani bir görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz. Bakın yerlere bakın. Bir her taraf salta gibi oldu. Ağacın başına ağaç baş kalmadı. Makine benden geçen notu aldı. Yeter ki yıllarca, uzun yıllar dayansın yeter ki. Olsa ufak tefek arıza yapsa da değiştirilir. Servis de var zaten, mesela bizim Aydın'da var servisimiz. Ufak tefek işler olsa onlar yapılır. Ondan sonra devam edilir. Çok kullanışlı, güzel yani. İnsan bunu aldım bırakası gelmiyor. Çok hafif. Sevdim yani. Ağaçlar nasıl oldu? Düşüncelerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediğiniz için ayrıca teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Siz çok değerlisiniz. Bay bay.